Öncelikle Erzincan'ımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, memleketimizin güzide şehri e, Erzincan'ımızda seksen bir il baş müdürlerimizi, yönetim kurulumuzu ve üst yönetimimizi tamamını burada topladık. İki gündür çok güzel bir misafirperverlik görüyoruz. Bundan arkadaşlarım adına öncelikle bütün Erzincanlılara teşekkür ediyorum. Ee, doğal olarak e, teşkilatımızın burada toplanması ve bu önemli toplantıyı burada yaparken bütün Türkiye'de önümüzdeki günlerde yapacağımız hamleleri, iki bin on altı yılındaki yapacağımız faaliyetleri ve daha sonraki yıllar için stratejimizi Erzincan'dan belirlemiş olduk. E, bu stratejimizde, e, teşkilatımızın, P T T Anonim Şirketimizin yapacağı hamleyi neler olacağı, hangi projeleri yapacağı, hangi atılımların yapacağı, hangi yatırımların yapılacağı, e, iki günlük bu çalışma sonrasında belirlenmiş durumda. Değerli basın mensubu arkadaşlar, bu çalışmalarımızın hızlı bir şekilde yapılması için vatandaşımıza sunmuş olduğumuz posta, kargo, P T T Bank, P T T Sel, P T T A V M gibi faaliyetlerimizin neler olacağını ve nasıl hizmet kalitemizin yükselteceği hususlarını, hangi yatırımların yapacağını planladığımız bu çalışmamızda ileriye dönük atacağımız adımları da net bir şekilde belirlemiş durumdayız. Bugün itibariyle P T T teşkilatımız dünyanın yükünü taşımaya talip. Dünyanın hangi noktasında, neresinde, hangi insanımızın ne tür bir hizmete ihtiyacı varsa posta, kargo faaliyet alanları içerisinde bunu sunmak için yeni bir altyapı kuruyoruz. Ve yeni bir P T T sloganıyla dünyanın yükünü taşımaya talibiz. Sayın Bakanımızın liderliğinde bize koymuş olduğu vizyon çerçevesinde teşkilatımızı yeniden yapılandırıyoruz. kırk bin çalışanı olan P T T Anonim Şirketi yeni yatırımlarla ülkemizin değişik noktalarındaki posta, kargo ve lojistik merkezleri ile sektöründe lider, dünyada söz sahibi ve P T T markasını dünyaya taşıyacak yeni yapılandırmayı bugün itibariyle Erzincan'da kararını vermiş. İnşallah bundan sonrasında el birliğiyle kırk bin çalışanımızla birlikte uygulamaya geçeceğiz.
Ne kadarlık bir süreçten bahsediyoruz efendim?
Bu yeni yapılanma tabii ki kısa, orta ve uzun vadeli bir planlama.
iki bin on altı yılı içerisindeki yapacağımız hem yatırımlar hem de stratejilerimiz mevcut. E-ticaretle ilgili, e-kargo ile ilgili yapacağımız hamleler iki bin on altı yılı içerisinde inşallah gerçekleşecek. Gerçekleşmeye başlayacak. Ama orta vadede yapacağımız yatırımlar memleketimizin önemli merkezlerine kargo ve lojistik merkezleri planlıyoruz. Bunlar da inşallah bir üç yıl içerisinde tamamını gerçekleştirmiş olacağız.
Yani bu dünya e, genelindeki sordum efendim bu soru.
Dünya genelinde de bizim hedefimiz şirketimizi bir dünya markası yapmak, dünyanın önde gelen kargo ve lojistik firmalarıyla rekabet edebilecek hale getirmek. Orta vade planımızda, hedefimizde bunu gerçekleştirmek olacak.
Uzak Doğu'yla yapılan e, ticaretlerde e, P T T'nin bir girişimi olacak mı?
Tabii şu anda görüşmelerimiz var. Bu ay içerisinde inşallah Hong Kong ve Çin'le bu anlamda önemli bir sözleşme imzalayacağız. Ee, Uzak Doğu'nun e-ticaretini de, e, taşımaya talibiz. E, bu anlamda bize önemli teklifler var. İnşallah, e, bunları netleştirdikten sonra kamuoyumuzla da ayrıca paylaşacağız. E, Uzak Doğu'nun olduğu gibi tüm dünyanın kargosunu da taşımaya talibiz.
Teşekkür.